Merhaba arkadaşlar. Faz sıralamalı motor koruma rölesi, gerilim koruma rölesi bağlantısı nasıl yapılır? Bir adet termimiz var. Termimizde bu şekilde kontaktörümüze monte edelim. 3 tane RST fazlarımızın giriş yerleri var. Bunları T1, T2, T3'e bağlıyorum. Gerilim koruma rölesi veya faz koruma rölesi, motor koruma rölesi, bunlar bağlantı yapılırken her zaman standarttır. Nötr yerine nötr girilir, faz yerine faz verilir ve kumanda devresi ortak ucu enerjilenir. Kumanda devresinin açık kontağından kontaktörün A1 faz bobin bacağı beslenerek devre tamamlanır. Burada bizim yapmamız gereken kumanda devresi, yani bütün rölelerde kumanda devresi bağlantısı yaparken kural dışına çıkılıyor. Hani nasıl kural dışına çıkılıyor? Normal 13-14'ten start üzerinden mühürleme yaptığınızda bu röle çalışmıyor. Bunun için kumanda devresi bağlantısını gösterdiğimde sistemin nasıl çalıştığını daha güzel anlayacaksınız. Bağlantılarımı sembolik yapacağım. Yani 3 fazım yok. 3 fazım olmadığı için sadece şu an sembolik olarak bağlantılarını yapacağım. Öncelikle buradan RST fazlarımızı giriyoruz. RST fazımızı girdikten sonra tekrar buradan R fazımızı alıyoruz. L1'e giriyorum. Daha sonra T fazımı alıyorum. L2'ye giriyorum. T fazımı alıyorum. L3'e gideceğim.
Yani doğrudan sadece kumanda devresinde gösterebilirim. Fakat burada L1, L2, L3 güç devresi bağlantısı yapmam gerektiği için RST fazlarına girmem gerektiği için arkadaşlar kontaktörümün üzerine bir güç devresi oluşturarak daha öğretici olacağını düşünüyorum. T fazımda girdikten sonra buradan önce ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Tekrar RST fazlarımı buradan L1, L2, L3'e gireceğim. Tekrar bunu alıyoruz. Kahverengi R fazım. Buradan L1'den R fazımı alıyorum. L1'e giriyorum. Tekrar L2'den fazımı alıyorum. Bunda L2'ye giriyorum. Üçüncü fazımı alıyorum L3'ten. Bunu da L3'e giriyorum. Evet, şu an L1, L2, L3'ümü kontaktör üzerinden bağlamış oldum. Nötrüme nötr vereceğim. Ve buradan yine herhangi bir fazımın birisinden dur, oraya gelmeyelim arkadaşlar. Kumanda devresine sonra göstereceğim. Nötrlerimizi de bir dağıtım yapalım. Bu tekli sigortamı da nötr için kullanacağım. Yine nötrümü giriyorum. Tekrar bir nötr çıkışı alıyorum.
Nötr çıkışımı hem kontaktörümün A2'sine hem de buradaki nötr bağlantısına girmem gerekiyor. Buradan A2'ye nötrü girdim. Daha sonra tekrar yine oradan bir atlama alıyorum. Aldığım atlamamı da buradaki nötr hattına bağlayacağım. Nötrümüzü buradan tekrar buradaki nötr klemensine giriyoruz. Zaman faz koruma rölesinin, gerilim koruma rölesinin, motor koruma rölesinin nötr kısmına nötrümüzü girdik ve şu an nötrlerimizi dağıtmış olduk. <clears throat> Şu an kumanda devresine geçebiliriz. Güç aşaması tamam. Şimdi arkadaşlar bu kısma geldik. Kumanda kısmı. Bu ortak uç. Bu açık kontak 3 numara, 1 numara kapalı kontak. Bütün rölelerde bir tane açık kontak vardır. 3 numara bir tane kapalı kontak vardır. Bir tane de ortak uç vardır. 2 numaralı. Şimdi bu rölemizde arkadaşlar sadece 3 numarayı kullanacağız. Açık kontak kullanacağız. Açık kontaktan rölemizin kontaktörümüzün A1 faz bobin bacağını besleyeceğiz ve sistemi çalıştıracağız. Tabi start stop butonu bağlayarak. Yani normalde standarttır arkadaşlar. 13-14 üzerinden start stop bağladığınız vakit sistem çalışır ama bunda kural dışına çıkıyoruz. Ondan dolayı hani buraya dikkat edin. Burayı anladığınız vakit sistemi tamamlarsınız kolay bir şekilde. Yani bir numara kapalı kontak kullanmayacağız. Neden boş kaldı, neden kullanmadık diye sormayın. Bütün rölelerde arkadaşlar ihtiyaç olmadığı sürece her iki kontak da kullanılmaz. Kontağın birisi kullanılır. Ya 3 kullanılır açık kontak ya da bir kapalı kontak kullanılır. Biz burada sadece açık kontak kullanacağız. Bilginiz olsun. Şimdi buradan bir R fazımızdan bir faz aldım. 95, termimin 95 numaralı kapalı kontağına, NC kontağına girdim. Tekrar buradan NC kontağından bir çıkış alıyorum. Yani kaçtan? 96'dan bir çıkış alıyorum. Termimin 96'sından bir çıkış aldım. Ne yapıyorum arkadaşlar? Buradan aldığım çıkışımı startıma giriyorum. Evet, tekrar startımdan bir çıkış alıyorum. Startımdan aldığım çıkışımı stopuma gireceğim.
Bunu stop'a giriyorum. Şimdi stop'tan tekrar bir çıkış alıyorum. Hani buraya dikkat edin. Bunu yapmadığınız vakit sistem çalışmıyor. Stop üzerinden aldığım şeyimi, fazımı arkadaşlar, kablomu, ekimi ne yapıyorum? Ortak ucumu besliyorum. 2 numara. 2 numaralı ortak ucumu besliyorum. Şimdi 3 numaralı açık kontaktan tekrar bir ek alıyorum. Açık kontaktan aldığım ekimi kontaktörümün A1 faz bacağına giriyorum. Bunu faz bacağımıza giriyorum. Evet, şu an buraya kadar tamam. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Startımın her iki girişinden de, giriş ve çıkışından her iki klemensinden birer tane uç alacağım. Bir ucunu 13 numaralı normalde open'a, bir ucunda 14 numaralı normalde open'a mühürleme yapacağım. Ve sistem tamamlanacak. Yapalım. 13'ten bir tane ek alıyorum. Bunu buraya bağlayacağım. Evet, şimdi tekrar 14'ten bir tane ek alıyorum. Bunu da startımın diğer klemensine gireceğim. Kumanda devremiz şu an tamam. Tabii ki şu an enerjimiz olmadığı için, her şeyi sembolik yaptığım için sistem çalışmayacak ama kumanda devresi bağlantısı bu şekilde olduğu vakit sizin panonuz, sisteminiz çalışacaktır. Burada gerilim ayarı yapıyorsunuz arkadaşlar. Maksimum ve minimum ayar var. Yani maksimum nedir işte? Hani bir 383 fazlı bir röle arkadaşlar. Tek fazı çalıştırmıyor. Bilginiz olsun. Tek fazı çalıştırmak için GKRC 02'si var bunun. Hem 3 faz hem de tek faz çalıştırıyor ama bunda faz sırası özelliği de var. Yani şu Gri ile siyahın yerini değiştirdiğiniz vakit motoru korumaya alıyor. Faz sırası özelliği de var. Faz özelliği de var. Faz koruma, yani faz koruma nedir arkadaşlar? Buradan herhangi bir RST fazlarımızın beslemesinden birisi devre dışı kaldığında motor iki faza inecektir. İki fazla çalışan bir motor arkadaşlar ne olur işte yüksek amper çeker ve performanslı çalışmaz. Performanslı çalışmadığı için de motor sargıları zarar görür. Motor sargıları zarar göreceği için faz eksikliği olduğu vakit direkt doğrudan motor korumaya alıyor. Nötr olmadığı vakit motorumuzu korumaya alacak. Gerilim yine özelliği var arkadaşlar. Örneğin hani burada 380 özelliği yok. Nedir? 220 üzerine baz alarak ayar yapmışlar. Yani faz ile nötr arasındaki gerilim farkı nedir arkadaşlar? 220'dir değil mi? Hani iki faz arasındaki gerilim farkı değil bakın. Faz ile nötr arasındaki gerilim farkını baz alarak burada özellik belirtmişler burada. Şöyle yakın gösterelim isterseniz. Örneğin hani siz diyorsunuz ki ne? Burada arkadaşlar maksimum gerilim nedir işte? 240. Örneğin hani 240'ın üzerine çıktığı vakit nedir? 250'ye ayarladınız. 250'nin üzerine çıktığı vakit benim motorumu korusun istiyorsunuz. Yani yüksek gerilimden motorumu korusun istiyorsunuz. Burada da yine arkadaşlar 200'ün altına in, 210, hani minimum 210 koymuşlar. 210 gerilimin voltun altına düştüğü vakit yine motorumun korumasını talep ediyorum ben röleden. Burada da işte arkadaşlar zaman ayarı var. Delay ve reset delay var. Yani tepkileme zamanı bu. Örneğin hani yüksek gerilim gördüğü vakit motor koruma rölemiz hemen mi tepki versin, işte belli bir saniye mi, 4 saniye sonra mı tepki versin veya gerilim düştüğü vakit hemen mi tepki versin, motor korumaya alsın, yoksa biraz beklesin mi 3-4 saniye, hani geçici bir durum mu? Bunu belirtmek için de yine burada zaman ayarları var. Her ikisi için de arkadaşlar, yüksek gerilim için de, alçak gerilim için de. Bağlantımız bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur.